E hadi ama. Gel işte ama. Halil bu saatten sonra geri gelmez. Hem kim bilir hangi kızla kayboldu. Sen benimle gel. Hem ortamda bitti zaten.
Yani yok sağ ol. Ben birazdan kaçacağım zaten. Sabah da erken kalkmam lazım. Başka zaman yapalım olur mu?
Selim değil mi adın?
Selim.
Bak bu şansı unutma Selim. Biz uzuyoruz. İyi düşün. Sonra pişman olursun.
Ya siz gidin ne olur. Ben Halil'i beklerim biraz daha, sonra da giderim.
Peki sen bilirsin.
Soğuk değil mi?
Yok.
Bu şirkette mi çalışıyorsun?
Yok.
Arkadaşların mı var burada çalışan?
Yok.
Mimar mısın peki?
Evet.
Yok.
Soğuk oldu.
Üşümüyor musunuz?
Hakikaten.
Selim.
Duydum. Yani arkadaşın söylerken duydum.
Hayır, o benim arkadaşım değil.
Fark ettim.
İstersen ceketimi verebilirim.
Yok sağ ol. Zaten sen üşüyorsun. Gerek yok.
Yo, ben galiba seni böyle gördükçe üşüyorum. <laughs> O yüzden bunu alırsan ikimiz de ısınırız.
Aylin.
Aylin. İyi seneler Aylin.
İyi seneler Selim.
Ya senin derdin ne bilmiyorum ama ben artık çok sıkıldım usta. Halil. Ya zorla getirdin zaten beni buraya. Ya ne işim olur benim mimarlık bürosunun yılbaşı partisinde? Ya ne yapacağım ki burada? Yani kiminle ne muhabbet edeceğim? Sürükledin beni buralara. O kadar da söyledim sana ha, çalışmam lazım diye. Şişt, alo. Bir yüzüme bak bari.
Ya oğlum bir dur, bir rahat bırak beni ya. Geldiğimizden beri çocuk gibi mız mız. İçkini iç, etrafına bak. Ne bileyim hadi oyalan biraz.
Ya benim oyalanacak vaktim mi var Allah aşkına? Çalışmam lazım diyorum sana. Uzmanlık sınavım geldi. Hayatımın sınavına gireceğim.
Ya hayatımın sınavı diye diye gömüldün o kitaplara be oğlum. Ya biraz insan içine çık. Stres at, rahatla. Manyak gibi evdesin aylardır zaten. Bak sen bu kafayla gidersen ne sınavı kazanabilirsin ne de cerrah olabilirsin.
Allah'ım ya.
Bize iki tane daha yollasana.
He.
Oğlum, doktor olacağım derken gençliğin soldu.
Sen niye o tarafa bakıyorsun öyle bir saattir?
Nereye?
Tuvalete gideceğim. İzin var mı?
Var.
Yoruldum ben, oturacağım. Kafam şişti gürültüden.
Merhaba. Alo. Alo abi. Alo. Alo. Abi orada mısın?
Halil.
Feride?
Halil neredesin? Ali nerede Halil?
Feride? Feride iyi misin? Abim yanında yok mu? Feride?
Halil ne olur gel buraya. Abine ulaşamıyorum. Telsizi kapalı, yok hiçbir yerde.
Dur. Dur sakin ol. Ben ben bulurum abimi. Dur sakin ol.
Halil yetiş. Halil.
Alo. Alo.
Neredesin oğlum? Nereye kayboldun?
Selim, benim acilen gitmem gerek.
Nereye?
Abimin karısı aradı Feride. Kadın hamile biliyorsun. Abim de evde yokmuş. Kadın iyi değil galiba. Benim gitmem gerek.
Tamam tamam hadi hemen gidelim.
Dur bekle, bekle. Ee, sen burada kal.
Halil manyak mısın? Ne yapacağım ben burada? Hem Feride abla hamile, ya kadına bir şey olduysa?
Ya merak etme, sen burada kal tamam mı? Ne olur.
Niye?
Ya bak benim... Ya benim biriyle konuşmam lazım. Bir kızla.
Ne, ne saçmalıyorsun oğlum sen?
Ya bak ne olur, ne olur sen burada kal tamam mı? Ben döneceğim. Yarım kalmış bir işim var, onu halledeceğim.
Ya ne, ne işi, ne diyorsun sen?
Döneceğim. Geleceğim, geleceğim.
Halil bak dönmemezlik yapma. Ekme beni, üzerimde para yok, taksiye falan da binemem ha.
Feride, geliyorum. Geliyorum, merak etme.
Telsizi kapalı. Bulamıyorlar Ali'yi Halil. Nerede? Nerede bu adam? Başına bir şey mi geldi?
Tamam tamam Feride, sakin ol. Sakin ol, merak etme, ben gelip alacağım seni. Ben gelene kadar sakın evden çıkma tamam mı? Geliyorum ben.
Gel işte ama. Halil bu saatten sonra geri gelmez. Hem kim bilir hangi kızla kayboldu. Sen benimle gel. Hem ortamda bitti zaten.
Ya yok sağ ol, ben birazdan kaçacağım zaten. Sabah da erken kalkmam lazım. Başka zaman yapalım, olur mu?
Selim'di değil mi adın?
Selim.
Bak bu şansı unutma Selim. Biz uzuyoruz. İyi düşün. Sonra pişman olursun.
Ya siz gidin ne olur. Ben Halil'i beklerim biraz daha, sonra da giderim.
Peki sen bilirsin.
Soğuk değil mi?
Yok.
Bu şirkette mi çalışıyorsun?
Yok.
Arkadaşların mı var burada çalışan?
Yok.
Mimar mısın peki?
Evet.
Yok.
Soğuk oldu.
Üşümüyor musun hiç?
Hakikaten.
Selim.
Duydum. Yani arkadaşın söylerken duydum.
Hayır, o benim arkadaşım değil.
Fark ettim.
İstersen ceketimi verebilirim.
Yok sağ ol. Zaten sen de üşüyorsun. Gerek yok.
Yo, ben galiba seni böyle gördükçe üşüyorum. <laughs> O yüzden bunu alırsan ikimiz de ısınırız.
Aylin.
Aylin. İyi seneler Aylin.
İyi seneler Selim. Sen mimar mısın peki?
<laughs> Yok hayır, ben doktorum.
Doktor?
Yani tam sayılmaz. Ee, TUS'a gireceğim, uzmanlık sınavına. Ondan sonra artık.
E bu partide ne işin var peki?
Arkadaşım mimar, bu şirkette çalışıyor. Buraya da onun zoruyla geldim.
Anladım.
Sen? Sen kiminle geldin? Yani birileriyle mi geldin? Yalnız başına mı geldin?
Yalnız başıma sayılır. Birkaç arkadaşım var ama...
Yalnızsın yani.
Yalnızım Selim.
Deniz. Burada, burada bir kız vardı böyle saçları permalı, ince, uzun. Gördün mü onu?
Yok.
Tamam. Benim yanımda bir arkadaşım vardı. İlk geldiğimde onu gördün mü?
Hayır.
Bana bir tane şarap versene. Bana bir kadeh daha versene.
Merhaba. Ben...
Halil, ne zaman döndün sen? Feride abla nasıl?
Sonra konuşuruz.
<laughs> Kadeh bana mı? Yaşa sen. Hmm. Güzelmiş.
İyiymiş gerçekten. Benimkiler çıkar birazdan.
Onlarla gitmek zorunda mısın?
Ya aslında değilim ama şimdi kalırsam ayıp olur. Sen de arkadaşının yanına git istersen, canı sıkkın gibi gözüküyor.
Abisinin eşi hamile. Fenalaştı galiba. O da onlara yardım etmeye gitti. Ona sıkılıyordur canı.
Öyle mi? Geçmiş olsun. Ben gireyim içeri bir kızlara bakayım. Çıkarız herhalde.
Bir daha ne zaman göreceğim seni?
Kalemin var mı?
Ceketimin cebinde.
Gidelim mi artık?
Kağıt var mı?
Ne kağıdı?
Dur bir dakika. Bir kağıt versene bana.
Onun telefonu mu?
İyi ki getirdin beni buraya bu gece. İyi ki getirdin usta. Bu kız var ya. Bu kız beni...
Ben dışarıdayım. Sen de gelirsin.
Neyse, hadi biz çıkıyoruz. Tamam, geliyorum ben.
Bir daha seni ne zaman göreceğim? Ee, yarın ne yapıyorsun? Bir işin, planın var mı?
Benim yok ama senin TUS'a hazırlanman gerekmiyor mu sınavına?
Bilmem. Gerekiyor mu? Ben öğrendiğim her şeyi bu gece unuttum. Bundan sonra da çalışsam bile bir şey fark etmez.
Yarın haberleşelim istersen.
Ben gidiyorum.
Ben Halil'i beklesem iyi olacak.
Peki. İyi geceler o zaman. Pardon. İyi geceler.
İki gram aklın vardı, onu da bu kız aldı.
Ben aşık oldum galiba.
Galiba.
Aşığım oğlum ben.
Geçmiş olsun arkadaş, ne yapayım senin için?
Ben aşığım abi. Senin neyin var?
Feride'ye canım sıkıldı. Belki çocuğunu kaybedebilirmiş.
Ya keşke orada kalsaydın, ben de gelirdim. Beni niye aramadın? Ha? Bak adamı yalnız bıraktık orada.
Zaten bütün gece ben bekledim Feride'nin başında. Abim daha yeni geldi. Biraz karısına sahip çıksın. Hadi gel, gel.
Ya yavrum senin var aşkım.
Tamam. Neyin var oğlum senin?
Neyim olsun? Bu kız en yakın arkadaşım elimden aldı.
Aşk olsun Halil ya.
Ya bırak Allah aşkına ya. Ben biliyorum bunun derdini.
Neymiş?
Eski çapkın günlerini özledi. Ben önden gidip yem atacağım. O da arkadan gelip bütün balıkları toplayacak, değil mi? Ha?
Ne demek o balık yem, ne demek öyle şeyler?
Ya bırak Allah aşkına, Aylin benim günahımı alıyor. Ya balık derken de bana laf sokuyor da. Sana evlenme teklif ettim bu serseri. Öyle gezip tozması kolay.
Ha, <laughs> sanki ben de hemen kabul edeceğim de zor o işler.
Aylin.
Ne yapıyorsun Selim?
Aylin.
Kalksana.
Benimle evlenir misin?
Oğlum, bu işler böyle yapılmaz. Aylin ucuza gideceksin bak, bunun kafası güzel.
Benim kafam hep böyle olacak Aylin. Ölene kadar seni her düşündüğümde sarhoş olacağım ben. Benimle evlenir misin?
Selim sen ciddi misin?
Hiç olmadığım kadar.
<laughs> Manyaklar.
Halil, yürüsene oğlum.
Gidin siz. Ya ben ne yapacağım sizinle ya? Hem daha içerim ben. Hadi eğlencenize bakın.